Sen Adem'den geldin, o şeytandan gelmedi. Bu tavrını bırakacak.
Sırrı Bey çok güzel konuşuyor.
Senin ne hakkın varsa, senin ne hakkın varsa bir Kürdün de o kadar hakkı var.
Çok insani konuşmalar bunlar.
Ne bir eksik ne bir fazla. Sen kendini ev sahibi, onu da bu ülkeye gelmiş, dışarıdan gelmiş birisi olarak göremezsin. Görürsen o bu muameleyi kabul etmez. Bu neye mal olur?
Peki şu...
Bir, bir, bu kadar hızlı gitmeyelim. Bu kadar hızlı gitmeyelim. Ruhumuz geride kaldı.
<laughs> Tamam.
Tamam. Bundan vazgeçeceksiniz. Bu ev sahibi kibrinden. Bu ülke hepimizin. Bu ülke hepimizin ve daha biz gelmeden binlerce yıl önce bu topraklarda yaşayan insanlar vardı. Sen bu insanlara ondan sonra saçma bir daraltıcı yaklaşımla sen bu ülkenin en fazla en fazla mazhar olduğu bu anlayışın, ona terörist, buna bölücü diyen anlayışın Kürt'e reva gördüğü en fazla şey o bizim rengimiz ya da o bizim zenginliğimiz. Sen ana parasın, o faizi, sen ana tablosun, o çeşnisi. Yok böyle bir şey. Bu rüyadan uyanmanız lazım. Her